Dört malzemeden muzlu Snickers'lar yapıyoruz bugün. Eve geldiğimde sağlıklı atıştırmalıklarım bitmişti. Baktım olgunlaşmış muzlarım var. Bu olgunlaşmış muzları evde muzlu Snickers yaparak kullanabilirsiniz siz de. Muzlarımı önce bir diziyorum. Sonra üzerine tahin ve fıstık ezmesini karıştırarak ekliyorum. Böylece hem tokluk süremiz uzamış olacak hem de kan şekerimiz daha dengeli olacak. Burada şekersiz bitter çikolata kullanıyorum ben. Çünkü muzlarım yeterince olgunlaşmış ve tatlıydı. Bu sefer iyice eritebildim. Üzerine döküyoruz.
Çikolata.
Çikolatanın her yerine dağılmasını sağladıktan sonra üzerine orman meyveleri ekledim. Siz isterseniz farklı şekilde de kullanabilirsiniz. Buna gerek de yoktu aslında. Buzlukta vardı, ekledim. Sonra buzluğa gönderdim. O donana kadar şöyle bir filtre kahve demlemiştim. Onu içeyim dedim. Tabii o sırada ben onu buzlukta unutmuşum. Ertesi günü oluyor tekrar çıkarttığımda. Tabii siz dediğim gibi iki saatte bekletebilirsiniz. Donması çok uzun zaman almıyor zaten. Bu tür tarifleri evde yapmak gerçekten hem kolay hem de pratik oluyor. Bu tarifi yaparken de zaten fıstık ezmesini şekersiz kullandım. Çikolatam da şekersizdi. Sadece meyveden şekeri almış olacağız. Aynı zamanda yağlı tohumla birlikte hem tokluk süremizi uzatmış olacağız. Hem de gayet lezzetli bir atıştırmalık yapmış oluyoruz. Ben bunu diyet listelerime de ekliyorum. Kalorisini, içeriğini özellikle alta bırakacağım zaten. Tarifi deneyip yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Afiyet olsun.